Merhabalar sevgili arkadaşlar. Mesih'in Müjdesi programına devam ediyoruz. Bugün Romalılar 7. bölüme kadar geldik ve burada yine düzenli bir şekilde Elçi Pavlus önemli bir takım sorulara cevap veriyor. Müjdeyle ilgili, Mesih'in müjdesiyle ilgili. Şimdiye kadar ne dedi? Bütün insanlar istisnasız günahın altındadır, esaretindedir ve hepimiz Rabbin gazabı altındayız. Ama yine de Rab tüm insanlara tek bir kapı açtı. O da İsa Mesih aracılığıyla kurtulmamız, aklanmamız için harika bir şekilde çarmıhta İsa Mesih'in kanıyla günahlarımızın bedelini ödemiştir. Sonra sorular gelmeye başladı. Peki 6. bölümde ne dedi? Bu kadar yani basit bir şekilde kurtulabiliyorsak, İsa Mesih'e iman ederek aklanabiliyorsak o zaman insanlar alabildiğine günah işler herhalde. Ve Pavlus diyor ki hayır, kesinlikle hayır. Çünkü biz neden aslında kurtulmak istedik? Neden İsa'ya iman ettik? Aslında günahtan özgür olmak için değil mi? O bataklığın içinden çıkmak için kurtulmak istedik. İsa'ya başvurduk, iman ettik. Şimdi o bataklıktan zor bela Mesih'in <laughs> yardımıyla kurtulduktan sonra bir daha oraya mı atlayacağız? Kesinlikle bu böyle olmaz. Sonra 6. bölümün devamında Elçi Pavlus yine dedi, peki kutsal yasa ne olacak? Bu Yahudiler için çok önemli bir konuydu. Hani kutsal yasaya göre zaten kurtulamadık, onu daha önce söyledik. O zaman kutsal yasa ne oldu şimdi? Pavlus diyor ki biz kutsal yasanın altında değiliz. Biz Tanrı'nın kutsal ruhun artık emri altındayız. Biz Mesih'in lütfunda artık yer alıyoruz. Yoksa yasaya bakarsak, yasaya boyun eğmeye çalışırsak, bu şekilde Tanrı'nın beğenisini kazanmaya kalkarsak kesinlikle kurtulamayacağız. Şimdi 7. bölüme geldiğimizde yine Pavlus bu yasa ile ilgili konuyu ele almak istiyor. Yani yasa ne oldu? Ve bir örnek veriyor öncelikle, diyor ki bilmez misiniz ki ey kardeşler, kutsal yasayı bilenlere söylüyorum. Yasa insana ancak yaşadığı sürece egemendir. Ve bir örnek veriyor. Evlilik örneği. Yani insan evliyken eşinin dışında başka biriyle birlikte olursa bunun adı nedir? Bunun adı zinadır. Ama eğer birinin eşi öldüyse o zaman özgürdür. Şu anlamda özgürdür. Başkasıyla evlenip onunla ilişki kurabilir. Burada bir zina söz konusu olmaz. Eğer eşi gerçekten öldüyse. Eşi öldüyse insan özgürdür. Bu bir yasada var olan bir kriter. Ve ne diyor? Bizler aslında daha önce kiminle evli sayılırdık? Aslında yasayla evli sayılırdık. Ve bunun sonucunda ne oluyordu? Bir mahkumiyet vardı hayatımızda. Özgür değildik. Çünkü yasa ancak bize günahımızı gösteriyordu. Ama ne diyor kutsal kitap? Artık bizler Yasa karşısında öldük. Yani Mesih İsa'ya iman ettiğimiz zaman onunla birlikte öldük ve yeni bir yaşam sürmek üzere dirildik. Artık bir ölüm gerçekleştiği için biz yasaya bağlı değiliz. Biz artık İsa Mesih'e bağlıyız. Bir evlilik bağı gibi ona boyun eğiyoruz ve artık yasa bizi mahkum edemez. Yani böylece ne diyor? 4. ayetin ortasında diyor ki Mesih'in bedeni aracılığıyla kutsal yasa karşısında öldünüz. Bu da Tanrı'nın hizmetinde verimli olmanız içindir. Artık yeni bir hayat var. Önümüz açıktır. Yani bizler artık yasayla boğuşmak zorunda değiliz. Çünkü o yasa bizi kurtaramadığı gibi bize yaşam veremiyor. Bizler o doğrultuda yaşayamıyoruz. Şimdi devam ediyor 6. ayette. Şimdi ise biz daha önce tutsağı olduğumuz yasa karşısında öldüğümüz için yasadan özgür kılındık. Öyle ki yazılı yasanın eski yolunda değil, ruhun, kutsal ruhun yeni yolunda kulluk edelim. Daha önce söylediğimiz gibi biz yasadan özgür olduk demek benliğimize göre yaşayabiliriz demek değil. İstediğimizi yapabiliriz değil. Hayır, biz Rab'be teslim olduk ve İsa Mesih'e boyun eğiyoruz. Ve burada bir özgürlük var. Artık kutsal ruhun gücüyle, yardımıyla kutsal bir yaşam sürebiliyoruz. Ve önemli bir soru soruyor 7. ayette. Öyleyse ne diyelim? Kutsal yasa günah mı oldu? Tanrı'nın Musa aracılığıyla indirdiği yasa kötü müydü? Günah mıydı? Kesinlikle hayır. Ama yasa olmasaydı günahın ne olduğunu bilmezdik. Yani yasanın görevi, fonksiyonu neydi? Bize yüzümüzü yansıtmak dediğimiz gibi, ayna gibi bize günahımızı göstermekti amacı. Yasa göz dikmeyeceksin demeseydi başkasının malına göz dikmenin ne olduğunu bilemezdim diyor. Ne var ki diyor, ne var ki günah bu buyruğun verdiği fırsatla içimde bir her türlü aç gözlülüğü üretti. Bunu fark ettiniz mi? Hani birileri bir yasa koydu mu? Yani anne dedik işte şu kurabiyeleri yaptım, şuraya koyuyorum, kimse yemeyecektir dediği zaman ne oluyor? İçimizden bir şey doğuyor, yükseliyor. Onu yemeliyim. Onu yemeden edemem. Tarzan böyle o yasak nedense böyle beni daha da çekiyor. Daha da böyle içimde bir istek, bir açgözlülük üretiyor. Yani bazılarının dediği gibi yasaklar çiğnenmek içindir. Aslında öyle değildir ama içimizden öyle geliyor. Ve Pavlus diyor ki ben yasayla karşı karşıya kaldığımda içimden onu çiğnemek için daha başka türlü duygular yükseldi diyor. Ama bu yasa olmasaydı kendimi gayet iyi sanıyordum. Ama yasa ile karşı karşıya kaldığımda ne kadar kötü duygular beslediğimde, ne kadar iğrenç tutkulara sahip olduğumu anlamışımdır. Diyor ki çünkü kutsal yasa olmadıkça günah ölüdür. Ne demek istiyordu? Yani kendi içimdeki günahı fark etmiyordum.
Ama Tanrı'nın yasasını öğrendiğim zaman neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrendikten sonra nedense ne kadar kötü olduğunu anlamakla beraber hep günah olanı, yanlış olanı yapma isteği doğdu içimde. Ve şimdi Pavlus sanırım biraz da iman etmeden önceki halinden bahsediyor. Yani iman etmeden, Mesih'i tanımadan önce böyle koyu bir ferisiyken hani yasaya bağlı olduğu o dönemi hatırlıyor. Diyor ki bir zamanlar yasanın bilincinde değilken diriydim. Belki gençliğini anımsıyor şu anda. Ama buyruğun bilincine vardığımda günah dirildi. Bense öldüm. Diyor ki Rabbin yasasını tanıdığım zaman, gerçekten Tanrı'nın ne kadar kutsal olduğunu anladığım zaman ah dedim, ben ne kadar günahkar bir insanım diye fark ettim diyor Elçi Pavlus. Diyor ki devam ediyor. Buyruk da bana yaşam getireceğine ölüm getirdi. Çünkü günah buyruğun verdiği fırsat da beni aldattı. Buyruk aracılığıyla beni öldürdü. İşte böyle yasa gerçekten kutsaldır. Yani Tanrı yasasında bir sorun yoktur. Buyruk da kutsaldır, doğru ve iyidir. O zaman sorun nerede? Tanrı'nın getirdiği, gönderdiği yasalar mükemmelse, kutsaldaki Tanrı'nın karakterini yansıtan ilkelerdir bunlar. Sorun nerede? 13. ayette Pavlus soru soruyor. Öyleyse iyi olan, kutsal olan yasa bana ölüm mü getirdi? Kesinlikle hayır diyor. Ama günah günah olarak tanınsın diye iyi olanın aracılığıyla bana ölüm getiriyordu. Öyle ki buyruk aracılığıyla günahın nedenli günahlı olduğu anlaşılsın. Yasanın ruhsal olduğunu biliriz. Bense benliğin denetimindeyim. Köle gibi günaha satılmışım. Nedir? Sorun yasada değil. Sorun Tanrı'nın buyruğunda değil. Sorun burada. Ben benliğin denetimindeyim. Ben günaha esirim. Yasa kötü değil. Bazen böyle yasalara karşı isyan edebiliyoruz. Neden bunu böyle buyurdular? Neden şöyle yaptılar? Aslında sorun yasada değil, sorun bizdedir. Uymak istemiyoruz. Yasa bizim aslında eğriliğimizi ortaya koyuyor çünkü. Ve Pavlus burada anlıyor. Diyor ki aslında ben yasayla karşı karşıya kaldığımda kendi yüzümü, iç yüzümü gördüm. Ne kadar günaha köle olduğumu anladım. Hatırlıyor şimdi, diyor ki ne yaptığımı anlamıyordum. Çünkü istediğimi yapmıyorum. Nefret ettiğim neyse onu yapıyorum. Çok ilginç. Bunu hiç yaşadınız mı? Hani içinizden bir istek var. Rabbe boyun eğeceğim. Doğru olanı yapacağım. Ama gel gör ki kötü olanı yapıyorsun. Ve bazen kendi kendimizden iğrenir hale geliyoruz. Pavlus devam ediyor. Ama istemediğimi yaparsam yasanın iyi olduğunu kabul etmiş olurum. Öyleyse bunu artık ben değil, içimde yaşayan günah yapıyor.
İçimde, yani benliğimde, egomda iyi bir şey bulunmadığını biliyorum artık. İçimde iyi yapma istek var ama güç yok. İşte sorun bu. Yani Rabbin yasasını okuduğumuz zaman, gördüğümüz zaman evet diyoruz, bu güzel. Rab'be uymak istiyoruz, Rab'i tanımak istiyoruz, Rab'be benzemek istiyoruz. Ama yapmaya kalktığımızda, Rab'be uymaya çalıştığımızda ve gerçekten yolunda ilerlemek istedikçe ne oluyor? Hep bir duvara <laughs> böyle tosluyoruz. Hep vuruyoruz. İlerleyemiyoruz. Neden? Anlıyoruz. Ben de böyle bizi aşağı çeken bir demir vardır. Bu da bizim günahımızdır. Yükselemiyoruz. Çıkamıyoruz içinden. İstek var. Yapmak istiyoruz. İyi olmak istiyoruz ama içimizde ne vardır? Günah vardır. Ve o aradığımız güç yok. İyi olanı yapmak için yeterince gücü bulamıyoruz. İstediğim iyi şeyi yapmıyorum. İstemediğim kötü şeyi yapıyorum diyor Pavlus. İstemediğimi yapıyorsam bunu yapan artık ben değil, içimde yaşayan günahtır. Her birimizin içinde bir canavar var. Canavarın adı ego. Ve gerçekten biz yasaları, Rabbin iyiliklerini, güzelliklerini yapmaya çalıştıkça bakıyoruz içine batıyoruz. En başta bir bataklıktan bahsettim. Evet, biz Mesih'e neden iman ettik? O bataklığın içinden kurtulmak için. Bataklık nasıldır? Bataklığa hiç girdiyseniz ya da böyle kumların içerisinde, orada sen çırpındıkça, ayaklarını oynattıkça daha da içine batıyorsun. İnsan uğraştıkça daha da batar. Ancak insan durduğu zaman ve imdat diye bağırdığı zaman dışarıdan gelecek bir yardımla insan o bataklığın içinden çıkabiliyor. Günah da öyle, yasa da böyle. Biz o yasanın, bataklığın ve o günahların içinde kaldıkça ve çırpındıkça daha da battık. Pavlus bunu tarif ediyor. Pavlus bunu ve sonunda diyor ki bundan şu kuralı çıkar diyorum. Ben iyi olanı yapmak isterken karşımda hep kötülük vardır. İç varlığımda Tanrı yasasından zevk alıyorum. Evet, Rabbin sözlerini okuduğumuz zaman, hani mesela 119. mezmur Rabbin yasasını över. Baştan sona kadar mükemmeldir, harikadır. Ama uymaya çalıştığımızda ah diyoruz, yapamıyoruz. Evet. Ama bedenimin üyelerinde bambaşka bir yasa görüyorum diyor. Bu da aklımın onayladığı yasaya karşı savaşıyor. Ve beni bedenimin üyelerindeki günah yasasına tutsak ediyor. Ne zavallı insanım diyor. Bu noktaya kadar getiriyor. Ve bu önemli bir nokta. Hepimizin varması gereken bir nokta. Evet, biz kendi gücümüzle, kendi artık gayretimizle bir yere kadar gidebiliriz. Rabbin yasasına uymaya çalıştıkça da aslında o bataklığın içine batıyoruz. Ve hani bunu anlamak lazım, kabul etmek lazım. Ben Rabbi hoşnut edemem. Bu benliğimle ben Tanrı'ya karşı iyi olamam. Bunu kabul etmediğim sürece Rabbin müjdesini tam olarak anlayamam. İşte yasa güzeldi, yasa doğruydu ama İşi batıran bizim egomuzdur, bizim günahımızdır. Ölüme götüren bu bedenden beni kim kurtaracak diye haykırıyor Elçi Pavlus. Ve gerçekten bu noktaya gelmek çok önemli. Sonra diyor ki Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya şükürler olsun. Bir kurtuluş var. İşte müjdemiz bu. Müjdemiz bu. Kendi gayretimizle iyi olmaya çalıştıkça kesinlikle batacağız. Ama Mesih'e imdat diye bağırırsak, yardım et, kurtar dersek o bizi o bataklığın içinde çıkartabilir. Ve çıkartmak için gerekeni yaptı. Sonuç olarak diyor Pavlus, ben aklımla Tanrı'nın yasasına ama benliğimle günahın yasasına kulluk ediyoruz. Yani evet, aklımızdan iyi olanı arzulayabiliriz, onaylayabiliriz. Herkes der, zina kötüdür, çalmak çırpmak günahtır, efendim bu gibi şeyler yanlıştır. Ama gel görelim ki hepimiz yeri geldiğinde aynı günahın içine batıyoruz. O zaman dürüst olmak lazım kendimize. Ben kurtulamadım, kurtaramayacağım da kendimi demek gerekiyor. Ve Rab İsa Mesih'e imdat deyip Rab bana merhamet et, kurtar beni bu bataklıktan demek lazım. Ve bunu yaptığımızda evet Rab bizi kurtaracaktır. 8. bölümde işte bunun iyi haberini de okuyoruz.